Merhaba arkadaşlar, bugün size Minecraft'ta tek komut bloğu nasıl yapılır onu göstereceğim. Minecraft'ta bir nokta sekiz moduna giriş yapın ve play'a basın. Evet, oyun geldi. Burada tek komut diye bir tane yapmıştım ben sizin için. Evet, buraya Ö'ye basıp give oyundaki adım B T T e, command block yazıyorsunuz. Enter'a bastığınızda komut bloğu elinize geliyor. Yani komut bloğu ile bir şey yapmak isterken komut bloğunu bıraktıktan sonra ve içine gerekli komut yazdıktan sonra yanına bir adet kızıl taş koymanız gerekiyor. Zaten gerisini koy, böyle koyduktan sonra o yapıyor. Veya bunun üstüne düğme de koyabilirsiniz. Şu şekilde. Alın düğmeyi, düğmeyi koyun işte. Çünkü bazıları öyle yapıyor da o yüzden dedim. Ben nasıl yapılıyor tam bilmiyorum. Bu ve bunun gibi eğitim videolarının devamını istiyorsanız beğenmeyi, beğenmeyi unutmayın. Esen kalın.